Tenten'in Dünyası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bu güzel tavşanımızın kulaklarının nasıl dikileceğini, yüzünün nasıl şekillendireceğini ve papyonunun nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Kanalımıza destek olmak için beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Kulak dikimi için öncelikle bu iki ucu birbirine şu şekilde sabitliyoruz. Bu ip şuradaysa bunu şu şekilde bu ipi buraya getirebilirsiniz. Yuvarlak ördüğümüz için bir önemi yok. Bu iki ucu böyle birbirine sabitliyoruz. Kafamızda da birinci birleştirdiğimiz yer değil de ikinci yere, ikinci halkanın olduğu yere böyle koyup bir kulaktan bir kafadan alarak dikiyoruz. Öbür kulağımızı da diğer tarafına koyuyoruz. Bu şekilde şöyle birini böyle birini böyle, şu birinci yuvarlak değil ikinci yuvarlaktan sonra dikiyoruz. Göz kararı ortalıyoruz ve bir kulaktan bir kafadan alarak dikme işlemini tamamlıyoruz. Kulaklarımızı diktik. Şimdi göz çukurlarını yapacağız. Alt kısımdan herhangi bir yerden giriyoruz ve şu gözümüzün kenarından çıkıyoruz. Bu ipimizi tamamen çekmiyoruz. Daha sonra aynı yerden batıp düğüm atacağız. Şimdi bu battığımız yerin tam karşısından bu ipi böyle arkadan geçirerek aynı yerin tam karşısından batıyoruz ve aynı yerin buradaki gözün kenarından çıkıyoruz. Ve yine bunu arkadan geçirerek aynı yerin aynı sıranın karşısından geçiyoruz. Ve ilk battığımız yerden çıkıyoruz.
Bu iki ipi böyle çekiştirerek istediğimiz kadar göz çukuru verdikten sonra düğüm atıp içine doğru gizliyoruz. Burun kısmımızı yapmak için istediğimiz renkte ipe düğümümüzü atıyoruz. Kafamızın arkasından herhangi bir yerden giriyoruz. Göz, gözden sonra birinci değil ikinci araya yapıyoruz burnumuzu. Göz pınarından şöyle göstereyim. Göz pınarından dimdik indikten sonra bir, iki, üçüncü ilmeğe iki ilmek atlıyorum. Üçüncü ilmeğe batacağım. Şöyle arkadan bir yerden giriyorum. Göz pınarından sonra bir, iki, üçüncü ilmeğe batıyorum ve çekiyorum. Aynı şeyi buradan da yapıyorum. Göz pınarından sonra bir, bir, ikinciyi atlıyorum, üçüncüye batıyorum ve burun kısmından ilk battığım yerden geri çıkıyorum. Aynı şeyi bir kere daha tekrarlıyorum. Buradan batıyorum ve aynı yerden tekrar çıkıyorum. Şimdi tekrar buradan batıyorum ama bu sefer ortadan çıkıyorum. Yani şu iki aranın ortasından çıkıyorum. İğnemi şöyle bu iplerin altından geçiriyorum. Bu kısım üstte kalsın istiyorum çünkü. Şimdi yukarıdan aşağı doğru bir, iki, üç, dört tane ilmek sayıyorum. dört sıra sayıyorum. Dördüncü ile beşincinin arasından batıp bu ortadan battığım yerden geri çıkıyorum.
Aynı işlemi tekrarlıyorum. Buradan bu iplerin altından geçiriyorum önce. Sonra battığım yerlerden birer kere daha batıyorum. İplerin altından geçiriyorum ve buradan batıp herhangi bir yerden çıkıp ipimi düğümleyip gizliyorum. Tavşanımızın papyonu için sihirli halkamızı yapıyoruz. Direkt beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma üç kere doluyorum. bir, iki ve üç. Sihirli halkama batıyorum. Önce birini, sonra iki, sonra iki, iki ve iki yaparak beş kere de çıkıyorum. Yine aynısını yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş kere de çıktım. üç tane çubuğum oldu. Bu çubuktan altı tane yapana kadar bu işlemi tekrarlıyorum. dört çubuğum oldu. beş çubuğum oldu. altı tane çubuğum oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Ve sık iğne ile buraya sabitliyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum.
Ve beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Buraya yaptığımın aynısını önce altı tane çubuk, sonra beş zincir yaparak aşağıya sıkılıyorum. Buraya yaptığımın aynısını buraya da yapıp geliyorum. altı tane çubuğumu yaptım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sihirli halkamıza sık iğne ile sabitliyoruz. Bir tane zincir çekip sihirli halkamızı daraltıyoruz. İsterseniz bu şekilde bitirebilirsiniz. Ben şimdi mavi ipimi alıp maviyi nasıl yaptığımı gösteriyorum. Papyonumuzun mavi kısmı için mavi ipimizi sihirli halkamızı yapıyoruz. İçerisine direkt üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığıma bir kere doluyorum ve üç kere de çekiyorum. bir, iki, üç. Tığıma bir kere doluyorum ve üç kere de çekiyorum. bir, iki, üç. üç tane çubuğum oldu gördüğünüz üzere. Bir tane daha yapıyorum. dört tane çubuğum oldu. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Sihirli halkamıza sabitliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Buradaki yaptığım işlemin aynısını buraya yapıyorum. dört tane çubuk yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamıza sabitliyorum. Bir tane zincir çekip sihirli halkamızı iyice daraltıyoruz. Parçalarımızı bitirdikten sonra bunları böyle üst üste koyup burada, buraya da incimizi koyup dikiyoruz. Bu siyah iple de zincir çekiyoruz iki tane. yirmi bu tarafa, yirmi bu tarafa. Onu arkaya bağlayacağız. Bunları sabitliyoruz bu şekilde.
Bu videomuzda bu güzel tavşanımızın kulağının nasıl dikileceğini, yüzünün nasıl şekilleneceğini ve papyonunun nasıl yapılacağını öğrendik. Kanalımıza destek olmak için beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.